Merhaba arkadaşlar, yeni bir kazı kazan videosuyla sizlerle beraberiz. Bugün şansımızı her yönde kazanda deniyoruz. Toplam 3 adet aldık. 300 TL verdik. Bakalım bize geri dönüşü nasıl olacak. Hava biraz rüzgarlı. Şöyle ilk kartımızdan başlayalım. Biraz yaklaşalım. Tamam. Yukarıdan ilk sırayı açalım. Hazine, nar, hazine. Alt sıraya bakalım. Çuval, çuval. Hadi bir çuval daha ver. Yonca burada işi bozdu. Alt sıraya bakalım. Hazine, yonca ve tavşan. Maalesef ilk kartımız boş. Herhangi bir üçlü denk gelmedi. Çapraz da yok. Sırada ikinci kartımız. Yukarıdan başlayalım. Ev, kolye, taç. İlk sıramız. İkinci sıraya bakalım. Araba, taç, altın. Şuradan bir taç gelir mi? Gelir mi? Ev koymuş. Ev, kolye ve kolye. İkinci kartımızdan da herhangi bir şey denk getiremedik. Bu da boş. Artık umutlar son kartta bakalım. Bundan herhangi bir ikramiye çıkarabilecek miyiz? Yukarıdan bir açalım. Tavşan, kolye, kolye. Sıra böyle. Alt sıraya bakalım. Pasta, pasta. Buradan pasta gelir mi? Bavul işi bozdu. Son sıraya bakalım. Pasta, tavşan ve araba. Evet arkadaşlar. 3 tane her yönde kazan kazıdık. Üçü de boş. 300 TL zararla bugünü böyle kapatıyoruz. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.